Sola giderim. Sen benim sesimi mi duydun? Duymamışsın. Şükürler olsun ki duymamışsın. Sıkıntı yok. Şimdi sol tarafı kontrol edelim artık arkadaşlar. Zamanı geldi sonuçta. Bir kitap daha gözüme çarpıyor. Gel bakalım kitap kardeş. Buralar boş. Bir tane daha buldum. Yakında hissedebiliyorum. Oh, neyse iyiyiz arkadaşlar. Ben ben burada bu figürü çok uzun zamandır geçemiyordum yani. Geçmem şu anda bir şans olur benim için. Sıkıntı yok, lütfen lütfen Allah'ım lütfen geçeyim bu şu figürü. Bir tane daha kitap var. Geliyor gibi bana doğru. İnşallah öyle değildir. Dolabın olduğu yerler rotası sayılmıyor. O yüzden rahatız şu an. Ama yanına geçecek o gene gene. Hadi bakalım figür. <gasps> Bana doğru döndü ya. Yemin ederim bana doğru döndü. Sıkıştı şu an. Kurtuldu ama. Bana doğru döndü abi, gördünüz mü? Bismillah, bismillah, bismillah. Giyeyim mi? Ben şimdi uzaklaştım mı? Uzaklaşmamışsın. Lütfen gelme Allah'ım lütfen. Dibimdeymiş ya az önce. Lo, şurada kitabımız yok gibi gözüküyor. Şu kağıdı alacağım ve şifreyi çöz çözeceğim arkadaşlar. Abi üst kata gidiyor şu an ama ben üst katta onu indireyim. Rahatlayacağım. Al. Bak bitirmek üzereyim bak. Sen zaten iki kez geçebildim. Bu da üçüncü olacak. Lütfen figür. Aa, Allah aşkına lütfen. Yapma şöyle şeyler. Üst kata mı çıkıyorsun artık, ne yapıyorsun belli değil ama. Üst kata, evet. Üst kata çıkıyor. O zaman ben de eğile eğile sağa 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 gideceğim. Ama hızlı olmam gerekiyor. Lütfen sesimi duymamış ol. Ana!
Ya ben bezdim ya. <laughs> Karşımdan çıkacağını hiç beklemiyordum. Ay var ya bak, birazcık daha sabırlı olsaydım oyunu bitirebilirdim. Allah benim kafama kırsın, tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Benim benim yüzümü yıkamam lazım, kendime gelmeliyim. <laughs> Sade ağlama. <laughs> Ama sinirlendim yani. Olmadı. Ya abi ya. Hakıştıramadım. Hiç, hiç kendim hakıştıramadım ama neyse arkadaşlar. Ve, ve oyunda dünyanın birincisi Haz üç M M arkadaşlar. Öyleymiş dünyanın birincisi. Ben de dünyada sıfırıncıyım. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Canavar selam.